Ben varise toplar damar tansiyonu diyorum. O da bir tansiyon hastalığı. Neden? İşte o aşamada birazcık geç kalınmış oluyor. Tedavi yapacak hekimin ultrasonunuzu da yapıyor olması. Aslında son zamanlarda çok trend, benim de hoşuma gidiyor. Baldır kaslarımız ikinci kalbimizdir şeklinde bir yaklaşım var. Aslında ideali bir hastalık olduktan sonra dizüstü bir varis çorabı kullanmak ve orta basınçlı bir varis çorabı kullanmak. Ama içerideki problemi halletmeden bu köpük tedavisini yaparsak ileride tekrar başka bir yerden tekrar bacağınıza varis çıkacaktır. Bu tedavi yaklaşık olarak sadece bu yapıldığında yaklaşık 15-20 dakika süren bir tedavi.
Walking Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün Profesör Doktor Ertekin Utku Ünal'la varis tedavisini konuşacağız. Önce şunu söyleyelim hocam. Şimdi varis daha çok kadınlarda görülüyor diye biliyoruz. Erkeklerde de görülüyor evet ama varis estetik bir sorun mu yoksa tıbbi bir sorun mu?
Evet. Hocam varis aslında küçük yaşlardan itibaren 70'li 80'li yaşlara kadar her türlü bireyde gözükebilir. Evet, kadınlarda daha fazla gözüküyor ve kadınlarda da estetik bir problem olarak daha fazla karşımıza çıkabiliyor. Ama aslında baktığımızda işin patolojisine, işin altta yatan sebeplerine baktığımızda hastalığın kaynağı içerideki damarlarımızda aslında. İçerideki damarlarımızda bir problem olmadan dışarıda bir damar çıkmayacaktır zaten. İçeride normal şartlarda bizim iki tane toplar damarımız var. Biri derinde, biri yüzeyde. Bu iki damar sistemi tam bizim kasık bölgesinde birleşiyorlar ve beraber kanı yukarıya doğru, yer çekimine karşı kalbe doğru götürmeye çalışıyorlar. Burada meydana gelen kaçaklar sonrasında bacaktaki basıncın artmasıyla yeni damarların oluşumuna neden oluyor. O yüzden biz bu hastalığı aslında içerideki problemden sonrasında görmeye başlıyoruz. Tabii şikayetleri de olabilir hastalarımızın. Ona bağlı olarak görülüyor. Evet, kadınlarda daha fazla gözüküyor, bunu biliyoruz ama erkeklerde de ve her yaşta görebileceğimiz bir hastalık.
Peki içerideki bir damarlarda problem dediniz. Komplikasyonu ne olabilir? Hayat tehdit edici bir şey var mı variste?
Aslına bakarsanız ben varise toplar damar tansiyonu diyorum. O da bir tansiyon hastalığı. Neden? Çünkü toplar damarlarımızda evet çok yüksek bir basınç yok. Fakat yer çekimini düşündüğümüzde ayak bileğinden başlayarak yukarıya doğru bir tansiyonumuz, bir basınç yükümüz, bir hacim yükümüz var. Kanların orada olmasına bağlı olarak. Ve buna bağlı olarak da ayakta bu kanın dışarıya doğru sızmasıyla, dokuya sızmasıyla şişkinlik, dolgunluk, ağrı, uyuşma, kramp girmesi, özellikle geceleri kramp giriyor hastalarımıza. Bununla ilgili çok şikayetler de geliyor.
Bu tür şikayetler yapıyor. Tabii ki bu basınç ilerleyen safhalarda, keşke hastalarımızın hepsi bu safhada bize gelse ama ilerleyen safhalarda gözüken damarlar nedeniyle gelebiliyorlar veya daha da gecikmiş hastalarda bu basınç yüküne bağlı olarak ayakta yara oluşması meydana gelebiliyor. Ayak bileğinde özellikle. İşte o aşamada birazcık geç kalınmış oluyor. Ve bu damarların en büyük problemlerinden biri de kanın orada durağan olması sebebiyle pıhtı oluşması. Bu pıhtı da takdir, evet, akciğere atabilir.
Akciğere de atabilir.
Yüzeyel sistemdeki pıhtılar çok akciğere atmıyor ama derin sistemde bir pıhtı olursa bunun akciğere atma olasılığı var tabii.
Derin. Peki bacağımda bir belirginleşme gördüm. Bunun işte yani damarlar belirginleşti. Bu varis midir? Tanısı nasıl konur?
Şimdi bazı hastalarımız aslında sadece açık tenli hastalarımız, özellikle kadın hastalarımız bacaklarındaki damarları görüp bunlar varis mi diyorlar ama bazen çok açık renkli hastalarımızda, teni açık renkli olan hastalarımızda bu damarlar görünebiliyor. Bunlar normal bizim aslında yukarıya kanı taşıyan damarlarımız. Ama böyle elinize gelen, ciltten kabarık hale gelmiş, böyle solucan gibi damarların oluşması gibi bir durum varsa evet, bu artık varis. Yüzeyel bir varis. İçeride problemin derecesini mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Veya öyle değil, örümcek ağı şeklinde, kırmızı mor şeklinde ince haritamsı damarlar da olabiliyor. Bunlar da içeride yatan bir problemi gösteriyor.
Hı. Peki daha çok biraz mesleki hastalık olarak da görülebilir.
Hı hı.
Sabahları veya akşamları ne zaman bu varis miktarı artıyor?
Şimdi tamamen ayakta durmakla alakalı bir hastalık aslında.
Sizde var mı cerrah? Cerrahlarda sık görülüyor diye biliyorum.
Cerrahlar <laughs> kesinlikle çok haklısınız. Ayakta uzun süre berberlerde, aşçılarda, sıcak ortamda çalışıyorlar.
<laughs> Berberlerde cerrah.
Mesela fırın ustalarında görebiliyoruz. Ama daha çok öğretmen, hemşire, daha çok ayakta çalışan bayanlarda çok fazla görebiliyoruz bu hastalığı hakikaten. Aslına baktığımızda, hastalığa baktığımızda kadın olmak bir risk faktörü. Ailesel yatkınlık bir risk faktörü. Annelerimizde, ablalarımızda olabiliyor. Onlardan da aktarılmış olabiliyor damar patolojisi olarak. Onun dışında gebelikler, mesela kadınların geçirmiş olduğu gebelikler, bebeğin özellikle gebeliğin son aylarında karın içerisindeki basına bağlı olarak bu damarlarda birazcık belirginleşmeler olabiliyor. Yaşın ilerliyor olması bu gibi ve mesleki olarak obezite kesinlikle var.
Obezite var mı?
Çünkü basınç çok fazla yukarıda, yukarıda basınç çok fazla olunca kanın yukarıya çıkması da zorlaşıyor. Peki ne oluyor böyle bir durumda? Bu damarlarımız genişlemeye başlıyor. Bu damarlar genişlediği zaman da normalde yer çekimine karşı yukarıya doğru kanı taşırken bir check valve sisteminin olması gerekiyor. Yani bir kapak sistemimiz var ve bu kapak sistemi kanın geriye doğru dökülmesini, aşağı doğru dökülmesini önleyen bir sistem. Ama damarlarımız genişlediğinde bu kapaklar birbirinden ayrılıyor ve kan aşağı doğru göllenmiş oluyor. Sıkıntımız, asıl patolojimiz burada.
Peki teşhisi koydunuz. Bunun dereceleri vardır muhtemelen.
Evet.
Tedavide hangi hastaya hangi tedavi uygulanır?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Teşhis ultrasonla konuyor. Gözle muayene ettiğimizde veya şikayetlerini hastanın öğrendiğimizde kafamızda zaten şekilleniyor aslında ne yapacağımız ama ultrasonla konuyor. Doppler ultrason, renkli ultrason dediğimiz ultrasonla. Benim en önemli tavsiye edeceğim şey tedavi yapacak hekimin ultrasonunuzu da yapıyor olması. Biz mutlaka kendi hastalarımıza ultrasonunu kendimiz yapıyoruz. Haritalandırmasını kendimiz yapıyoruz damarın seyri boyunca. Çünkü bu damar uzun bir damar. Tek bir yerde problem yok. Ayak bileğinden başlayıp kasığa kadar giden bir damar. Bu damarı tüm segmentlerinde değerlendirmek gerekiyor. Kapak yetmezliğini değerlendirmek gerekiyor. Bizim için önemli olan ameliyata veya kapalı tedaviye karar verdiğimiz nokta, burayı halledelim dediğimiz nokta bir girişim yapacaksak eğer damar çapının artmış olması ve buradan ciddi bir kaçağın meydana gelmiş olması. Tabii ki bütün hastalar ameliyatla tedavi edilmiyor. Bazılarında daha öncelikli yöntemlerimiz var, daha hafif yöntemlerimiz de var.
Hafif derken o hafiften başlayalım. Yani varis çorabı gibi şeyler mi?
Evet. Kesinlikle. Şimdi aslında son zamanlarda çok trend, benim de hoşuma gidiyor. Baldır kaslarımız ikinci kalbimizdir şeklinde bir yaklaşım var. Hakikaten öyle. Bu kanın yukarıya gitmesini sağlayan şey aslında bizim hareketli olmamız ve bacak kaslarımızın çalışıyor olması. Ne kadar hareketli olursak bu hastalıkla o kadar az karşılaşırız. Ve bu kasların kasılması için bizim elimizde çok önemli bir silahımız var. O da kompresyon çorapları, varis çorapları. Herhangi bir girişim gerekmeyecek hastalarımızda eğer şikayetleri de başladıysa, hafif kaçak olduysa, damar çapı hafif genişlediyse biz mutlaka varis çoraplarını öneriyoruz. Onun dışında bizim ilaçlarımız var.
O varis çoraplarına isterseniz biraz daha girelim.
Tabii ki.
Yani ilk aşamalarda varis çorabı. Peki varis çoraplarının kalitesi var mıdır? Nasıl kullanılması gerekir?
Evet, varis çorapları şöyle, hakikaten kaliteli olması gerekiyor. Çünkü özel bir işçilikle, özel bir teknolojiyle üretiliyor aslında. Neden? Basınç ayak, bacak seviyelerine göre basıncı değişen, kademeli olarak azalan bir şekilde üretiliyor aslında. En büyük, en yüksek basıncı ayak bileğinde sağlarken yukarıya doğru hafif hafif azalıyor bu ve tüm bacağa bir basınç sağlıyor. O yüzden önemli, kaliteli bir çorap kullanmak lazım. Bazen hastalarımız sorabiliyor, diz altı mı, diz üstü mü, kilotlu çorap mı giyeceğiz, nasıl giyeceğiz? Aslında ideali bir hastalık olduktan sonra dizüstü bir varis çorabı kullanmak ve orta basınçlı bir varis çorabı kullanmak. Ama giymek hakikaten zor. Neden? Bizim önerimiz şu, çorabı sabah daha yataktan kalkmadan, daha ayağınızı yere basmadan giyip akşam yatarken çıkartmak. Yani gün boyu o çorap ayağımızda olacak. Hakikaten zor, hakikaten de hasta uyumu çok iyi olan bir tedavi değil. O yüzden ben hastalarıma genellikle diz altı hafif basınç giyse bile Onun bile yeterli olabileceğini düşünüyorum ve bunu öneriyorum. Çünkü diğer çoraplarda uyum biraz zor olabiliyor. Ama kalitelisi olduğu zaman, basıncı da iyi olduğu zaman ciddi fayda görüyorlar çoraptan hastalarımız.
Peki bu erken aşamada bu tedavi uygulanırsa tamamen geri dönüyor mu?
Evet. Şöyle, kaçak azaltılır. Mesela ben uzun ameliyatlara girerken varis çorabı giyiyorum. Hakikaten bacağım rahatlıyor. Hepimiz de bir miktar uzun süre ayakta sabit durduğumuzda ayağımızda şişme veya akşam eve döndüğümüzde çorabın iz yaptığı bir şey olabiliyor. Bu aslında bir kaçak. Damar kaçağı çok ciddi olmasa da o yüzden erken aşamada bu varis çorabıyla beraber kullanılabilirse sıkı bir şekilde kaçağın ilerlemesini önleyebiliriz. Hafif azaldığı vakalar da görüyorum. Damar çapı da hafif azalabiliyor ama tamamen normale dönmüyor ne yazık ki.
Hı hı, ilerliyor.
Hı hı.
Peki köpük tedavisi diye bir tedavi var galiba. O ne zaman kullanılıyor?
Şimdi köpük tedavisi birazcık daha estetik bir tedavi. Aslında bizim önceliğimiz içerideki problemi sağlık problemi olarak düşünüp onu halletmek. Köpük tedavisinin daha çok yüzeydeki damarlarda bir sıkıntı varsa onlar kişiyi estetik, kozmetik olarak rahatsız ediyorsa uyguladığımız bir tedavi. Fakat ben özellikle köpük tedavisini her hastama da söylüyorum. İçerideki problemi halletmeden bu köpük tedavisini yaparsak ileride tekrar başka bir yerden tekrar bacağınızda varis çıkacaktır. Gözle görünür şekilde söylüyorum. O yüzden önceliğimiz içerisi.
Hı, yani tıbbi tedavi sağlayamıyoruz. Biraz daha estetik tedavi gibi.
Evet. Evet, şöyle içerideki tedaviden bahsedelim isterseniz. Ne yapıyoruz?
Yani evet, cerrahi olarak
Ha, evet. Şimdi cerrahi demek aslında son zamanlarda biraz daha kapalı işler yapıyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Eskiden ayak bileğinde bir kesi yapıyorduk 3 santimlik, kasıkta bir kesi yapıyorduk 2-3 santimlik. Damarın içerisinden bir tel ilerletiyorduk ve bu damarı çekip çıkartarak birazcık bir cerrahi yapıyorduk. Hasta içinde zor bir cerrahi yapıyorduk. Biraz morarmalar oluyordu, ağrısı oluyordu hastalarımız. Şimdi son zamanlarda, son 20 yıldır, 15-20 yıldır bu damar içi tedavilerimiz var. Damar içine ince bir iğneyle giriyoruz. Burada kasıktan değil, diz seviyesinden veya birazcık daha aşağısından giriyoruz.
kasıktan mı giriyorsunuz? Hı hı.
İnce bir iğneyle ultrason eşliğinde girdikten sonra bizim lazer veya radyofrekans ile bu damarı yerinde yakarak, kurutarak çıktığımız bir tedavi yöntemimiz var. Bu tedavi yaklaşık olarak sadece bu yapıldığında yaklaşık 15-20 dakika süren bir tedavi. Ben ameliyathane şartlarında yapmayı tercih ediyorum. Normal ofis şartlarında da yapılabilir fakat hasta konforu açısından aslında ameliyathane şartları daha iyi. Ve akşamında evinize gidebildiğiniz bir tedavi. Akşam evinize gidiyorsunuz, ayağınızda bir elastik bandaj oluyor. Ertesi gün bu bandajı evinizde kendiniz çıkartıyorsunuz. Herhangi bir dikişiniz yok.
Ve sonrasında da bir ay boyunca bir varis çorabı kullanılıyor. Sonrasında da tedavi o şekilde bitmiş oluyor. Herhangi ekstra bir tedavi gerekmiyor.
Peki etkinliği nasıldır bu tedavinin?
Gayet etkin bir tedavi. Bu damarı yerinde ultrasonla tam lokalizasyonunu sağlayıp yaktığımızda ve ortadan kaldırdığımızda %95'in üzerinde başarı şansı var. Nüks olabilir mi? Olabilir ama bunun başka faktörlere bağlı. Mesela derin damarda bir yetmezlik gelişebilir, ırsi olabilir, ailesel bir yatkınlık olabilir. Ona bağlı olarak bir nüks gelişebilir ama %95'in üzerinde başarısı olan bir tedavi.
Peki hala çok ağır durumlarda açık kullandığınız oluyor mu?
Hemen hemen artık hiç açık yapmıyoruz. Bazen damar çapı çok geniş olduğunda açık yaptığımız durumlar oluyor ama bunun oranı %5-10'un altında diyebilirim yaptığımız hastalarda.
Hı hı. Peki yani hastanın konforu açısından diyelim ki çok ağır bir varis tedavim var. Bunu oldum. Daha sonra bir ay boyunca da kullandım. Ondan sonra neler öneriyorsunuz hastalara?
Ondan sonra şimdi şöyle aslında bunu koruyabilmek lazım. Sıcak havalarda evet aslında başka diğer bacağında olabilir veya iç damar yetmezliği gelişebilir.
Çünkü kronik bir hastalık sonuçta.
Sıcak havalarda mutlaka biraz uzak durmak gerekiyor. Hamam, sauna, kaplıca gibi yerler bu damarları genişlettiği için bunlar birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Ayakta eğer mesleği gereği çok ayakta kalıyorsa bir öğretmen mesela hareket etmesini öneriyoruz. Sabit bir şekilde ayakta kalmayıp yürüyerek hareketli olmasını istiyoruz mutlaka. Eğer tekrar bir şişme gibi ufak şeyler olursa bir çorap kullanabilir. Hafif basınçlı, baştan söylediğim gibi. Tuzlu baharatlı yiyecekler birazcık arttırabiliyor. Onun dışında beli sıkı kıyafetler biraz arttırabiliyor. Onun daha sonrasında bir gebe kalma gibi bir durum varsa yine böyle hafif böyle şikayetleri olabilir.
Bu streç giyme, yani dar giyme bunu artırıyor mu? Dar kotlar veya dar giymeler bunu artırıyor mu?
Evet, arttırıyor. Özellikle belden sıkan dar kotlar gibi kıyafetler arttırabilir. Bu konuyu konuşmuşken aslında topuklu ayakkabılardan da bahsetmek lazım. Topuklu ayakkabı bacak dolaşımını çok bozan bir durum aslında. Bunu da önermiyoruz hastalarımıza. Bir de bacak bacak üstüne atmak, bağdaş kurarak oturmak, bu tür şeyler de dolaşımı bozuyor. Bunları önermiyoruz.
Hı. Şimdi yaz kış tedavisi yapılıyor. Çünkü çok bu arada Walking Sağlık Sohbetlerinde beslenme de önemli.
Evet.
Variste de beslenme önemli.
Evet, kesinlikle.
Şeyi soracağım. Şimdi burada da yeşil kase geldi. Yani beslenmeyi birazdan konuşacağız ama size gelene kadar da bazı hastalar başka tedavilerde uygulatmış veya uygulamış olarak geliyorlar. Yani ev çözümleri olarak hastalar ne kullanıyor? Hangi kullandığı yöntem, yani sirkeden başlayalım.
Evet.
Hangi yöntemler etkili veya etkisiz?
Şöyle, çok fazla sosyal medyada, internette çok fazla açıkçası tedavi yöntemi sunuluyor hastalara. Özellikle kremler. Ben de görüyorum reklamlarını. Bir krem sürülüyor, hemen o oradan kayboluyor.
Variste krem tedavimiz yok ne yazık ki. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Evet, ödemini azaltıcı kremlerimiz olabilir belki ama o damarı oradan yok edecek bir krem tedavimiz keşke.
Keşke olsaydı.
Kesinlikle. Öyle bir krem tedavimiz yok. Onun dışında bazı hastalarımız orada bir kan damarı ve kan toplanması olduğu için sülük tedavisi yaptırmak istiyorlar. Bu bizim kesinlikle karşı çıktığımız bir durum. Hakikaten istemiyoruz. Sülük ne yapıyor? Aslına bakarsanız tıbbi olarak medikal sülüklerimiz var. Kullanılabiliyor.
Plastik cerrahide bildiğim kadar yara iyileşmesinde falan kullanıyorlar.
Plastik cerrahlar kullanıyor. Dolaşımı arttırıyor. Sülüğün ağzından tükrüğünde bir kan sulandırıcı enzim var. Oradaki kanı sulandırıyor ve kan dolaşımını arttırıyor. Ama bizim variste istediğimiz şey kanı sulanması değil. Oradaki o gözle görülür damarın kanını da sulandırdığı zaman ciddi kanamalara yol açabiliyor. Sülüğü de tam damar üzerine koydukları zaman ciddi kanamalarla gelen hastalar var. İkinci en büyük problem de aynı sülüğün başka bir hastada kullanılması ve enfeksiyon.
Enfeksiyon olması.
En büyük problemlerden biri de bu. Ya açıkçası işte işe yaramayan bir yöntem. Bazı şeylerde iğne batırıp o kanı boşaltalım, zehirli kan, kirli kan şeklinde düşünceler var. Bu da hiçbir işe yaramaz.
Hacamat kullanılıyor mu?
Hacamat kullananlar da gördüm ama o da kanamayı arttırıcı, orada morarmaları arttırıcı bir yöntem. Çok varis için çok işe yarayacak bir yöntem değil.
Ozon
Ozon da yaramaz, hayır.
kullanılıyor mu? Yani bilmediğim için soruyorum.
Duymadım.
Ha.
Onu ben de duymadım.
Çünkü bazen her türlü yöntemlerde ozon tedavisi de kullanıyorlar da o yüzden sordum.
Ozonu duymadım. Varis için duymadım. <laughs> Evet. Kesinlikle doğru. Evet.
Peki yaz kış ameliyatlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yazın tedavi uygulanıyor mu? Bu ameliyatlar yazın da yapılabiliyor mu?
Evet, en büyük soru işaretlerinden biri bu aslında. Yazın yapamadığımız tedavi aslında skleroterapi dediğimiz köpük tedavisi. Onu yazın yapmıyoruz ama onun dışında iç damara yönelik olan tedavilerimiz veya o örümcek ağı şeklindeki damarlara yaptığımız radyofrekans iğne tedavileri, bunların hepsi yazın yapılabilir. Buradan aslında bir köpük tedavisine de geçersek, köpük tedavisi nedir? Damarın içerisine toksik bir ajan aslında orada verdiğimiz ajan. Bunu havayla karıştırdığımızda bunun ismi köpük oluyor. Normal kendisini verdiğimizde de sıvı skleroterapi dediğimiz tedavi oluyor aslında. Ne yapıyor bu tedavi? Damar içerisindeki kanı iterek damar duvarında bir hasar oluşturuyor. O hasarı oluşturduktan sonra o damar zaman içerisinde büzüşüyor ve kayboluyor. Aslında güzel bir tedavi yöntemi. Peki neden yazın yapmıyoruz? Yaptığımız bölgenin güneş görmemesi gerekiyor. Eğer güneş görürse leke bırakıyor. Ve iyileşme süreci, köpük tedavisi şöyle sabır gerektiren bir tedavi. Öyle yaptık hemen kayboldu, videolarda görüyordur bazı izleyiciler. Yaptık hemen kayboldu değil, o hemen geri geliyor aslında. O damar duvarındaki hasar zaman içerisinde oluşuyor.
Bir, bir buçuk ay, bazen 2 ay, bazen 6 aya kadar süren sürelerde oradaki lekelenme devam edebiliyor. Ve başarı oranı aslına bakarsanız %70-80'lerde, %100 bir başarısı olan bir tedavi değil. O yüzden ben hastalarıma onu şu şekilde söylüyorum. Karşıda oturduğunuzda biri bacağınızı o karşıdan gördüğünde bir kız arkadaşınız mesela, onun gözüne çarpıyorsa yapalım. Yoksa siz bacağınıza baktığınızda her türlü görürsünüz o damarları. O yüzden iyi karar vermek lazım, iyi konuşmak lazım ve sabırlı olmak lazım köpük tedavisinde.
Yani yazın aslında yapılmıyor. Onun dışında diğer tedaviler yapılıyor.
Yapılabilir. Hepsi yapılabilir.
Hepsi yapılabilir.
Sadece köpük tedavisi, bu ilacı kullandığımız köpük tedavisini yazın yapmayı tercih etmiyoruz.
Hı hı. Peki bu tedavilerden sonra tekrar nüksetme, tekrar gelme oranları hangi tedaviden sonra ne kadardır ve yani uzun boylu bir iş mi bu iş, kronik bir iş mi?
Şöyle söyleyeyim, iç damardaki o damar içi tedavilerle yaptığımız tedavinin %95 üzerinde başarısı var. Nüksü çok fazla olmuyor. İçerideki problemi halletmediğimiz sürece dışarıda yaptığımız bütün estetik işlemlerin hepsi neredeyse geri dönebilir. O yüzden önceliğimiz iç damar. İç damardakini halletmezsek skleroterapi olsun, iğne, radyofrekans tedavisi olsun kılcallar için bunların hepsi tekrarlayabilir. O yüzden önceliğimiz içeriği tedavi etmek. %95-96 üzerinde başarımız var bunun için ve sonrasında da bu köpük tedavisini yapmak. Köpük tedavisi açısından aynı yerde tekrar olmuyor fakat başka yerlerde olabilir. Başarısı ne yazık ki çok yüksek değil, köpük tedavisinin en fazla %80 olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında örümcek ağı tedavilerine baktığımızda örümcek ağı damarlara iğneyle, ufak dokunuşlarla veya lazerle, silgi lazer dediğimiz lazerle onları da giderebiliyoruz. Onlarda da başarı %90'ın üzerinde.
Hı. Peki bu hastalara her hastalıkta olduğu gibi hocam nasıl beslenelim diye soruyorlardır.
Evet.
Beslenme bu hastalıklarda etkili mi? Siz beslenme için ne öneriyorsunuz?
Aslında tamamen bir kalp damar cerrahı olarak kalbe sağlıklı yiyecekleri bu hasta. Çünkü bu da bir dolaşım problemi. Akdeniz diyeti tamamen yağdan uzak durmak. Tuzlu baharatlı bu hastalarda birazcık daha etkili hakikaten. Bol yeşillikli,
Ya tuzlu baharatlı zararlı mı?
zararlı. Evet, tuzlu baharatlı yiyecekler buradaki ödemi arttırabiliyorlar.
Tuzu anladım, baharat da mı ödemi artırıyor?
Arttırabiliyor, evet, arttırabiliyor. Bacaktaki varislerde arttırabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Normal Akdeniz diyeti dediğimiz şekilde beslenmek dolaşım açısından faydalı bizim için. Bol su tüketmek en çok söylediğimiz hastalarımıza önerilerden biri de bol su tüketmek. Özellikle sıcak aylarda kanın yoğunlaşması, koyulaşması bizim için iyi değil bu hastalarda. En az 2 litrenin üzerinde su tüketmek gerekiyor.
Kalp damar sağlığı demişken bu hastalarda ve genel olarak bir kalp damar cerrahı olarak egzersizin bu hastalıkta ve genel olarak ne önerirsiniz?
Bu hastalarımızda egzersizde önermeyeceğim şeyi söyleyeyim öncelikle. Varisi olan bir hastada ağırlık kaldırmasını önermiyorum.
Tamamen karın içi veya göğüs içi basıncı artacak.
Dumbbell dahil mi?
Dumbbell'lar 5 kiloluk dumbbell'lar olabilir, evet, ama yüksek ağırlıkların altına girmemek gerekiyor.
Halterle. Ha.
Çünkü karın içi basınç arttığında veya bacakla kaldırılan ağırlıklar var spor salonlarında, bunları yapmalarını önermiyorum. Ama onun dışında pilates yapmalarını, koşmalarını, yüzmelerini, yürümelerini kesinlikle öneriyorum. Ve bunu yaptığımızda hakikaten faydalarını görüyorlar.
Daha çok kardiyo egzersizleri, direnç egzersizlerinden ziyade kardiyo egzersizleri.
Evet, kardiyo, evet. Kesinlikle.
Peki kalp hastalıklarını önleme açısından da sizden bir diyet önerisi alıp Akdeniz diyeti dediniz ama siz nasıl besleniyorsunuz onu da alalım, veda edelim.
Evet. Ben şöyle çok iyi beslendiğimi söyleyemem.
Çünkü hayır, hayır ya fena yani iyi gözüküyorsun.
<chuckles> Yani aslında beslenmenin yanında spor da yapmak lazım hakikaten. Kasları kuvvetlendirmek. Spor deyince aslında hep kardiyo geliyor aklımıza ama biraz kasları da kuvvetlendirmek lazım ki metabolizmayı biraz hızlandıralım aslında.
Ben bizim yaşlarda bir 50 yaşından sonra da bir direnç egzersizleri kas gücü oluşsun diye.
Ve evet, evet gerekiyor.
Çünkü özellikle bacak kaslarının kalple ilgili de birçok araştırmalar falan da var galiba.
Kesinlikle. Sarkopeni aslında bu dediğiniz şey.
Hı hı.
Karın içi, sırta doğru olan kasların kütlelerini ölçmüşler. Bu hastalarda daha kütlesi az olan hastalarda daha fazla hastalık olduğu ortaya çıkmış kalp damar hastalığı olarak. Sarkopeni dediğimiz şey bu aslında. O yüzden kas durumunu biraz geliştirmemiz lazım. Diyete gelecek olursak proteini biraz arttırıp, sağlıklı yağları alıp zeytinyağı, ceviz, avokado gibi sağlıklı yağları alıp kötü yağları birazcık diyetten çıkartmak gerekiyor. Kırmızı eti şu şekilde öneriyorum protein demişken aslında kendi kalp hastalarıma da haftada 2'nin üzerine çıkmamayı öneriyorum aslında. Yani evet protein alalım ama bunu birazcık daha tavuk, balık tarafına kaydıralım diye söylüyorum ben.
Ama haftada 2 et yiyebiliriz. Mangal <laughs> şeklinde yiyebiliriz.
Evet, haftada 2, evet ızgara şeklinde yiyebiliriz, evet kızartmadan.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Efendim bugün konuğumuz Profesör Doktor Ertekin Utku Ünal'dı. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.